Yepyeni bir videoda herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Brody kahramanı ile birlikteyiz. Kolektör kostümünü aldık. Görmüş olduğunuz gibi kolektör kostümümüz duruyor. Yani kolektör kostümüyle oynayacağız. Red'de çıkıp duruyor Akdeniz 3 maçtır. Red'den başlayalım. Çok mantıklı değil mi? Şimdi karşımda kim var? Oo, yürürken hareket de çekiyor kolektörü. Vay, güzel güzel.
Can be transmuted into joy.
Şimdi karşımızda Clint var bizim. Clint'e birazcık dikkat edelim. Çünkü bozuk bir karakter.
Rocks bear witness to all changes of this land.
Vurdurtmadı kendine zeki çocuk. Şu hasara bak be ey yavrum ey aslan parçası. Dikkatli oynayacağız abi Clint'e karşı ya.
Turn the unknown into the known.
Akai mi geliyor, ben mi yanlış gördüm?
Keep moving forward.
Neyse burayı alamayacağız, belli oldu. Sakin ol. Sakin ol. Akai'yi gördüm orada bir yerde ama hani belki buraya gelir diye şey yapmıyorum. Ya bir tane minyon için damage yemeye gerek yok bence.
The subterranean secrets will be uncovered.
Uzaktan menzili çok fazla bunun. Belki 4 olunca hallederiz. Çok güzel. Hadi be. 4 kişi gelmiş. Bora Gusion da burada çıktı ya.
Refinement.
Neyse kill'imi aldım ben. Gayet iyi bir kill oldu bu benim için. Akai'yi öldürdüm. Oradan da çıkarttım da işte Helcurt gelmiş.
From the buried ores, I extract visions of the future.
Helcurt gelmese belki bir ihtimal ama neyse. Güzel. Bir kill ile toparladık kendimizi diyebiliriz. Arkadaşlar ayıp oluyor ya. Gerçekten ayıp oluyor ya.
Citrine is no noble stone, but it still glistens.
Şurayı hızlı hızlı aldık mı? Efektleri güzel bu arada. Kolektörün ben beğendim arkadaşlar. Yani oldukça iyi. Kötü değil efektleri.
Breaking limits, that's alchemy.
Oğlum Vale niye kule altından geliyorsun? Yandan gel, kulenin içine gir, bir şeyler yap.
Every crystal holds infinite potential.
Ulan onu bile vuramadın ya. Aldın şu an. Bari minyonlarımı bölmeye.
The is no elixir.
Geldi buraya yapıştı, gitmiyor la Fatih bu.
Resonate!
Launch attack da Helcurt geliyor. Ne yapacağız?
Refine, smelt, and extract.
Helcurt bu canla beni kesebilir mi? Zor gibi ama. Ben şurayı alsam çok iyi olacak benim için.
One man's stone is another man's gem.
Tamam, fazla artistik yapmayalım. Fatih yaklaş, geliyorlar Fatih. <laughs>
Ultim yok.
If ores could talk,
Ultim yok. Ha, bu adamın safı varmış. O yüzden yırttı az önce. Fark etmez ya, adamı tutup safını aldık az önce zaten biz.
sorrow can be transmuted into joy. Resonate!
Çık.
Gördüm. Öldüm. Tamam, gelme boşver, bırak, artistik yapmayalım bir daha ya. Uğraşamayacağım. Anasını satayım. Adamların midine bak, bizim şeye bak, mide bak ya. Hep böyle bedava midden kazanıyorlar maçı anasını satayım. Adam akıllı bir doğru düzgün gengi yok adamın ya. Delirdim ha.
Helcurt burada.
Gördüm.
If ores could talk, belonging is my elixir.
Hadi lan ölsün o be.
Every crystal chunk holds infinite potential.
Bunun yüzünden çok düştük ya. Güzel mid gitti. Şu savunmayı almam lazım. Benim bir de büyü savunma almam gerekiyor aga.
The subterranean secrets will be uncovered.
Bir büyü savunma da şart. Adamı göreyim öyle hareket edeceğim.
Breaking limits, that's alchemy. Resonate!
Öldün canım, çık. Bu sefer bana gelmeyin ama, tamam. Gidin adamı dövün. Bana gelmeyin. Döverim sizi.
Hepsi burada.
Tamam. Delilendik fıttırdık Fatih ya.
One man's stone is another man's gem.
Midler kabusum oldu benim.
Citrine is no noble stone.
Listens.
Şunu aldım mı çok iyi olacak benim için. Nice.
Turn the unknown into the known.
Adamın redini de emçükledim. Çok iyi. Bir savunma bir şeye ihtiyacım var benim. Beni görüp gelecekler onlar. Adım kadar eminim. Dur bekle sen.
Rocks bear witness to all the changes of this land.
Za. Şöyle bir ulti atayım. 500 can koş. Aga be.
Buried ores visions of the future.
500 can ne ya? Güzel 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 fight moruk. Ya. Bu sefer temkinliydik arkadaşlar. Bu sefer çok temkinliydik. Parasol is ready.
Refine, smelt, and extract.
Yanında Akai var bak arkamızda. Mis gibi Akai. Memlük koş Memlük. Memlükmüş pardon. Memlük koş Memlük.
Hidden secrets will be uncovered.
Memlük nereye vurdun lan Memlük? Memlük duvara kafa attı moruk. Şu item de çok iyi ya. Vurdukça büyü savunma ve şey direnci geliyor ama tabii bir şuraya biri girdi. Fatih sağında kaymış.
Mavi al.
Power gathering in my arm.
Alıyorum. Bitirelim şu midi.
Ores could talk.
Bırakır mı yam yam? 333 nikim şeyime bak. 333. Güzel yakaladın. Araba güzel vurdu. Ben de bir tane vurayım şöyle. Çok iyi.
This land.
Nasıl geliyor bak bak, nasıl skill'ler atıyor bak.
Turn the unknown into the known.
Sizi çakallar sizi.
Breaking limits, that's alchemy.
Arkadaşlar sakin olalım ya. Ne bu şiddet bu celal? Babaannenizin kanları hepimize helal. Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Gelme, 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 gelme.
Citrine is no noble stone, but it still glistens.
Git buradan. Ona bir tane vurabilseydim orada çok güzel olacaktı da pozisyon yakalayamadık.
Belonging is my elixir.
Mavi çıkıyor. Bunlar kapandı, kule altına çıkmayacak galiba Fatih. Öyle görünüyor.
Lord'u alalım.
Evet. Mavi alayım mı?
Hı.
Sen bir bak etrafa.
From the very water, I extract the visions of the future.
Mavi çekeceğim. Helkurtları zaten şu an düştü. Lord alırız. Midi ittirip Lord alalım bence.
Sorrow can be transmuted into joy.
Lane'ler önde. Aa Lancelot. Çarpı attı galiba. Atmadı mı? 12. Bekleyelim mi 12'yi? E daldı bu direkt. 30 saniye vardı lan.
Resonating with earth.
Keşke 12 alsaydık. Niye daldı acaba? Gereksiz oldu bence bu Lord ya.
Ah.
Hadi be.
Transmuted is another man's gem.
Güzel kaçtılar. Olsun olsun, sağlık olsun. Sıkıntı yok. İyi kaçtılar. Sağda bak biri var. Hop burada. Tam yokmuş.
Every crystal chunk holds infinite potential.
Abi Lord'la girdik girdik giremedik. Oyun çok uzar. Bence o Lord'u almak biraz hataydı ama aslında şeyiz ya.
Refine, smelt, and extract.
Gold'da var ya inanılmaz üstünüz abi. Toplan. Toplan. Bak gerçekten Gold'da çok üstünüz.
Power.
Abi bunları almamız lazım bu Gold'da.
Resonate.
Lan vurmayın işte be. Vurmayın be.
Ay Allah'ım. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Kill alamadık ama
Team destroyed a turret.
olduğu kadar. Olduğu kadar artık. Ne yapalım? Bayağıdır da burada oynamıyordum. İyi oldu bence.
Victory!
Ama puanım oldukça düşük olacak. Yani gümüş bile almış olabilirim yani şu an. Yok, gold almışım. Allah'tan o gold'u almışım yani. Hem 3 kere gank yedik, oradan bir düştük. Hem de kill kalmadı. 8 asist ne oğlum ya. Küfür gibi. Neyse, like atmayı unutmayın chat. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Javier, Xavier, Javier, Javier, her ne boksa o karakterle birlikteyiz arkadaşlar.
Enemy reaches smash them.
Şimdi karakter güzel.
The show begins.
Harbiden de çok sağlam bir hasarı var arkadaşlar. Onu oynayacağız.
Tough enemies, I don't fear.
Bakalım. Şimdi midde kim var? Lanetli Gusion.
Dumb allies.
Bayılırım. Gusionlardan nef... Baba biri geldi oraya, gördüm, hissettim onu. İşte lan Dombili. Kendine gel he.
Heretic.
Kus alam, daş alam, kapı atam, tek atam.
How daring of them to utter that word.
Akai XP. Akai bence de XP oğlum. Niye böyle bir şeyler yapıyorsun? Baba kilitledim onu.
Higher ups.
Baba onu kilitledim. Bak o kaçamaz. Bu da kaçamaz. Dal abi.
Thank you. Initiate retreat.
Anlıyorum.
They will atone for what they did, one way or another.
Oğlum Akai XP yapacaksa bunların şeyi kim? Ormanı kim? Şeyi kim? Tankları kim?
Ally has been slain.
Aa, iki orman. Adamlar iki orman. Baba Yaga.
Sorry.
Adamlar iki orman yapıyor. Vay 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 vay.
It took me
Abi önce şu ayakkabıyı ben bir tamamlayayım da.
truth. Just a tiny
Ne diyor? Haşar ne diyor? Aşama 1 ekstra hasar. Aşama 2 ekstra genişlik. Aşama 3 azaltılmış bekleme süresi.
Initiate retreat.
Yani aşama 1'de ekstra hasarı vurabiliyormuşuz. Muşuk. Ama minyonlarımı almasaydınız çok iyiydi arkadaşlar. Akai dövdü. Akai harbiden dövdü.
Request backup.
combust.
Ay şunların cana bak. Alt koridorun canına bak.
Enemy has been slain.
1 HP ileride be. 1 HP ileride be. Güzel kaçtılar arkadaşlar.
Forever shines upon me.
Bravo. Adamlar iki orman yapmış. Aga bu saatlerde ya bilmiyorum şu. Ha öldüm ben. Aa iyi güzel, daha tekleyemedi. Daha tekleme seviyesinde değil.
No disguise can fool my eyes.
Ay vuramadım. Ay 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 bam.
You have slain.
Bam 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 bam. Bam bam. Kardeşim. Rahat ol ya, bir yer var diyorum burada ya. Bir base atsam iyi olacak. Dayak yemeyelim şimdi.
To where the...
Bu hero'ya da arkadaşlar şu iki itemi çıktıktan sonra Kader Saati ve Yıldırım Copu tekliyor zaten. Arabaya bindim gidiyor. Oha o kim?
One day, you'll stop searching for someone to blame.
O neydi kız? Oy ne oldu?
Done here.
Çok pis hasar yedik. Aga en nefret ettiğim şey şu Benedetta'lara vurmak.
Enemy has been slain.
Ay yandan kaydı, yandan yandan böyle kaydı sağa doğru. Birazcık sol yapaydım, ikisi de gitmiş.
Request backup.
Birazcık sol, birazcık sol yapaydım, ikisi de gitmiş. Neyse sağlık olsun.
Mystic magic.
Mystic Magic.
Funny how they label things they don't understand.
Bunlardan stack çekmeye çalışıyorum da. Geldim oraya, rahat ol. Oynarız, oynamaz mıyız? Oynamazmışız.
No disguise can fool my eyes.
Al canım.
Except that one time.
Şuna bir dalın ya. Akai geldi, Akai dombili geldi, dombili geldi, dombili geldi.
Launch attack. Down.
Ulan ulti atıyordum.
Double kill.
Kai ne vuruyorsun dayı be?
Request backup.
Akai var ya çok pis vuruyor. Yemin Gusion'dan çok daha fazla vuruyor şu hero. Akai da banlanmaya başladı ya artık, yazıklar olsun. Oyun sana yazıklar olsun.
Mystic magic.
Bize Akai banlatan oyun sizde neler yapmaz arkadaşlar.
Funny how they label things they don't understand.
Ben size söyleyeyim.
Your team destroyed.
Güzel yediniz oraya.
Just a tiny break.
Abi şu aslında var ya, Zilong bence meta olmalı ya. Tüm hero'ların counter arkadaş.
Took me 10 years.
Yakaladığını bırakmıyor hero ya. Öyle lanetli bir hero.
Tough enemies I fear.
Turtle var. Turtle alırız.
Dumb allies.
Aa, mavi alayım, ver bakayım. Tüh be, alamadık mı? Alamamışız arkadaşlar. Mavi yalan olmuş. Yürü git lan buradan.
Light forever shines upon my cloak.
Normalde bu hero'ya kitapla çıkıyorlar ama ben çıkmayacağım ya. Ben kitap sevmeyeyim.
Has been slain.
Akai görünüyorsun kanka. <laughs> Akai direkt görünüyorsun Kings.
Well played. Attack the Lord. Attack the turtle.
Girin siz Turtle'a girin. Dombili burada çünkü.
An ally has slain.
Size bir ulti çaktım ama yemedi.
An enemy has been slain.
Arkadaşlar bir sakin mi olsanız acaba? Dilon kessin hepsini haydi.
Monster kill. Shut down. Enemy double played.
Ay adam dübül yaptı baba. Höst lan. Ne vuruyorsun?
An ally has been slain.
İlla combo mu yapalım kardeşim? Niye vuruyorsun böyle?
Team destroyed a turret. An ally has been
Oo, ben oraya giremem. Benedetta da geliyor. Hayatta işim olmaz.
request backup.
Ya al.
Enemy has been slain.
Ver onu bana. Delireceğim ya. Aga şu karakterler yapışınca bırakmıyor ya, ben çıldırıyorum ha.
Will atone for what they did, one way or another.
Our turret has been destroyed.
Bu ara çok Benedetta kullanıcısı gördüm ya. Çok fazla. Son dönemlerde inanılmaz tercih ediyorlar Benedetta'yı. Ya hiç kill alamadık.
Heretics. How daring of them to utter
Fena. Hero güzel de biraz antal arkadaşlar. Tam böyle takımın arkasında oynamalık bir hero yani.
Well played.
Atacan 2-1-1-2 combo. O zaman güzel oluyor.
higher-ups? <laughs> Just a bunch of hypocrites.
Aslında bilgisayardan Benedetta oynansa ben güzel oynardım Benedetta'yı da.
Enemy has been slain.
Bilgisayardan oynanmıyor hero. Bir gün telefona geçersek iş. Yo, Allah'tan bıraktı peşimi. Yoksa kesin kesmişti beni.
An ally has been slain.
Aga John Mon falan.
Enemy has been slain. Double kill.
Ay fena vurdu.
Go continues.
Adam fena vurdu Rıza baba. 1 2 3 nasıl ama arkadaşlar goldum? 1 2 3 1 2 3. Uzun zamandır böyle kasmadan maç yapıyorum. Bak şimdi yardım geliyor, yardım geliyor. Gelmiyor yardım. Kaçtı çünkü. Dalıyor musun? Daldı. Ama yok, yakalanmış. Yakalanmış arkadaşlar. Dalmamış, yakalanmış bu. Tamam geldim oraya. Tamam lan. Geliyorum oğlum, bekleyin.
Initiate retreat.
Yakaladım onları. Devam abi.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Ne yapıyorsun lan deli?
Intriguing.
Ally has been slain.
Abi direkt attım vallahi fiskeyi.
Combust.
Shut down.
Üy, kafasını yardım onun. Adam koşa koşa geliyor. Rahat ol be kardeşim. Şimdi bak deli hasar veririz ha chat.
Under attack.
How obnoxious.
Our turret has been destroyed.
Link birini yakaladı orada. Moskov yakalamış. Güzel. At oradan hemen base topukla bak geliyorlar geliyorlar geliyorlar, öldün.
Tough enemies I fear.
Tamam o öldü, oradan çıkamaz. Beni de hayatta bırakmaz onu. Lanet. Psikopat. Bunlar güldüm.
Has been destroyed.
Ulan senin bu hareketi yapacağını nereden bileyim oğlum ben senin ya.
We're not done here.
Aa.
Again.
Mevzuları kes. Adam beni bıraktı gitti ya lan.
The enemy has slain.
Ana. Ana adamlar lord alıyor ana. Herkes şu an bireysel oynuyor bak. Hiç takım oyunu yok, farkında mısınız?
They will atone for what they did, one way or another. Come
Enemy has been slain.
Ben onu ulti çakacaktım.
Launch attack.
Burada biri var ama ha. Gusion bak oradaymış. Uf, güzel hasar.
Down.
Takım oyununda her türlü alırız abi, toplu.
Launch attack.
Mystic magic.
Oğlum bana kim nasıl vuruyor, ne vuruyor, ne oluyor ya?
Initiate retreat.
Tank farkları, orman farkları. Tamam hadi maçı bitirelim arkadaşlar. Çok zorlamayın.
The enchantments are beckoning.
Ay vuramadım Q'yu. Hadi hadi bitirelim. Toplam bitirelim hadi. Hadi sıkıldım, adamlar alacak yoksaydı.
Our inhibitor turret is under attack.
Toplanın arkadaşlar, ben onlara bir iki tane vurayım.
Higher up.
Bu maç bizim %99.
Just a bunch of hypocrites.
Orası gidecek kanki ya. Oraya zor tutarız gibime geliyor ama.
Our inhibitor turret is under attack. Turret has been destroyed.
Güzel hasar.
Slain. You have enemy.
İyi yakaladılar.
Ally has been slain.
Güzel hasar. Alucard dövüyor. Kuzum baba dövüyor. Kuzum baba. Kuzum baba. Girin lan şu lorda. Girin lan, delirtmeyin beni. Girin şu lorda.
Initiate retreat.
It took me 10 years to see the truth.
Launch attack. Slain.
Combust.
Öldü onlar, rahat ol.
Enemy has been slain.
Babaannelerine dil darbesi attım, devam et. Tamam. Şuraya abi alın siz.
One day, you'll stop searching for someone to blame.
Gelin abi buraya. Gel abi gel hadi, uzatmayalım uzatmayalım. Toplanın oynayalım.
Ally has slain Lord.
Combust.
Oy, Alucard'ın yarı can gitti bro.
Forever.
Anlıyorum. Anlıyorum Akai'yi.
I'll
Anlıyorum.
Enemy has been slain.
Çok iyi anlıyorum seni. Şimdi senin hayatını kaydırdım oğlum, buraya gel.
Your team
Gel sen gel, kaçma gel. Ya sana öyle bir uyuzum ki gel. Geldin şu an Alucard. Bak atlıyorsun üzerimize.
initiate retreat.
Kitlendin.
Heretic.
Hop çitlendik.
How dare you work?
Baba baba geliyor geliyor geliyor. Hop kafasına.
An enemy.
Combust.
Dedim ama. Oy tek yedi, hack dedi, triple kill.
Triple kill.
Enemy maniac.
Oy.
We're not done here.
Enemy game.
Kule. Kule. Canım kule. Kuleye bak sen ya.
Your team destroyed a turret.
Of. Martis Baba. Martis Baba dövüyor arkadaşlar. Tamam, Martis alır onu. Sen devam et Zilong'cum. Devam et yavrum. Tamam, bitti oyun. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı da unutmayın. Bay bay.